Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
Şöyle birlikte.
Çok bekletmeyelim. Burada bir tane tekerlekli sandalyemiz var.
Böyle oturtabiliyoruz.
Maviye oturtuyoruz. Burada da bir şey, uyuyan köpeğimiz var. Uyu kardeşim uyu. Uyu uyu. Uyumuyor. Şuradan gidelim. Yok gidilmiyor.
Ben giderim.
Gitmiyor, gidilmiyor.
Şuraya asmamız var.
Açalım burayı. Şunu koyalım. Kapatalım. Gel kardeşim kahveyi.
Bak bir tane daha yap.
Taze taze.
Abi yeni kahveler de yapabiliyoruz bak.
Oo! Elanur bu ne? Arkadaşlar buradaki elması alın. Çok değerli.
Abicim ben bu dişleri kesetini ben kendim buldum. Abi şuradakini ararım bence.
Bence de bir adamımızı çağırırız. Arkadaşlar bu videoda gizli yerler var mı başka bakalım.
Yok. Abi sana bir şey göstereceğim. Sen hiç kimse bilmiyor bunu. Şuraya bas.